Bindallı, üç etek, şalvar liste uzayıp gitse de düğünlerin vazgeçilmezi kıyafetler tekrar revaçta. Yaz aylarıyla birlikte düğün sezonu yavaş yavaş açılmaya, evlenecek çiftler de düğün hazırlıklarına başladı. Esnaf işlerin az da olsa hareketlendiğini söylerken aileler düğün olmasa da gelenekler yaşayacak diyor. Kütahya'da düğün sezonuyla birlikte düğün eşyaları satan esnaflarda kısmi hareketlilik başladı.
Malum pandemi dönemiyle düğün olayları yoktu. Şu anda ufak tefek bir hareketlenme var ama herkes bir Haziran'da gelecek kararlara bekliyor. Bu kararların da artık açılması yönünde, vatandaşımızın da beklentisi bu yönde, biz esnaf olarak bizim de bu yönde beklentimiz var.
Vatandaş bindallı, kadife gibi el emeği ürünleri tercih ediyor.
Şu anda ufak tefek başlangıçlar yapıyor. Yarın açılırsa sezon diyor elimin altında olsun. Mesela bizde olmazsa olmazlarımız bindallıdır, kadifedir, simli güpür tarzı olaylar, bir de dikiş olayları olacağı için e, onları hazırlayayım diyor. Yarın elime gelsin, açılırsa hemen birden e, düğünümü yapayım diyor yani insanlar.
Peki düğün alışverişine giden vatandaşların listesinde neler var?
Bazı ana e, ürünlerimiz var. Bir kadife, bir bindallı, bir üç etek, bir e, simli, bir e, yeni çıkan Hint taşlılarımız var. Bunlardan e, muhakkak alıyor. Bunun yanı sıra e, giyim grubuna geçiyoruz. Arkasından eteğidir, gömleğidir, pardösü kullanıyorsa pardösüsüdür. E, abiyelerimiz e, yine e, nişanlık, düğünlük, abiye tarzı ürünlerimiz. Bunları olmazsa olmaz alıyor. Çamaşır grubu alıyor. Bu şekilde hazırlığını yapıyor.
Alışverişte vatandaşı en çok zorlayan da fiyatlar oluyor.
Fiyat durumları e, malumunuz bu şalvar grupları, özellikle bizim e, yöresel kıyafet tarzı olaylarımız, e, kumaşlar, abiye tarzı kumaşlar hep yurt dışından ithal gelen kumaşlar. Bu ithal e, olayı da dolar bazında olduğu için doların artması muhakkak ki fiyatları da yükseltti ve olumsuz yönde etkiledi yani fiyat konusunda. Şu anda artma devam ediyor yani.
Alışverişini tamamlayan vatandaşlar düğünler olmasa da gelenek yaşayacak diyor.
Şalvar aldık, elbise aldık, etek aldık. Başka tunik, pantolon, öyle bir şeyler aldık. Açılmazsa da kendi aramızda yapacak bir şey yok. Nasıl şeyler yürürse öyle yapacağız. Ha, açılırsa bizim için iyi olacak. Açılmazsa da yapacak bir şeyimiz yok.